Bunun ne olduğunu biliyorsun. Kitabımız Kur'an-ı Kerim. Bütün soruların, bütün sorunların hepsinin cevabını orada bulacaksın. Her şey orada yazılı. Kendini her kötü hissettiğinde ona sığın, ondan yardım al kızım. Sakın dayını ve yengeni üzecek bir şey yapma. Kimseyi birbirinden ayırma. Zeyn'le bir daha çocuk gibi kavga etme. <laughs> Zeyn, bir hatası olursa affet onu. Gençliğine vermeye çalış. O masum iyi bir kız. Bunu çok yakında sen de göreceksin. Lütfen Alya'ma çok iyi bak, olur mu?
Babamla konuşup istemediğimi söyleyeceğim. Ben kabul etmiyorum.
Söz mü?
Söz.
Alya ile konuştum. Bana mutlu haberi verdi. Bugün evlenmek arzusunda olduğunuzu söyledi.
Tabii ki iyi bakacağım. Söz veriyorum. Söz veriyorum.
Bugünden sonra Barkat'ta çok şey değişecek. Bu düğün başkaları için ne demek bilmiyorum. Bu onların sorunu. Ama benim için hayırlı bir şey değil.
Gahar'ın şansının kalmadığını bu kadar kolay kabullenmeyeceğim. Zeyn evlenmişse ne olmuş? Ben başardım, öyle değil mi? İki çocuklu bir adamın karısı olmayı becerdim. Önemli olan resmi evlilik. Onların evliliği ortada. Ne Zeyn mutlu ne de kayınvalidem. Ve o ikisi mutsuz olduğu sürece Gahar'ın bir şansı hep olacak.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Alya, sen on birinci sınıfa daha yeni geçtin. Neden böyle birden evliliği düşünmeye başladığını söyleyecek misin kızım?
Okulda kızlar sürekli erkek arkadaşlarından bahsediyorlar anne. Ben onlara erkek arkadaş istemediğimi söylüyorum. Ben doğrudan evleneceğim. Ve evleneceğim adam ailemin seçeceği biri olacak.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी।
Fakir olması sorun değil. Zengin biri olmasa da olur.
Ben aksini düşünüyorum. Zengin olsun. Hatta çok zengin. Ama bu zenginlik yüreğinde olsun. Ve bu Alya'yı bütün kalbiyle sevecek bir adam olmalı. Sana bütün mutlulukları yaşatmalı. Bunlar paranın satın alamayacağı şeylerdir.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा।
Özür dilerim. Ukalalık etme.
Ah evet Şaban'a. Bhopal planı iki üç güne kalmaz kesinleşir. Evet elbette. Tamam, hoşça kal.
Üstüne su iç bence.
Su mu?
Evet. İyice unutkan olmaya başladın Osman Bey. Singapur heyeti yakında burada olur. Bu da en az üç hafta süreyle Bombay'den ayrılamayacağın anlamına geliyor.
Biz birçok yabancı ağırlıyoruz. Bunu yapabilecek insanlar var.
Osman Bey, senin varlığının o uluslararası heyet üzerinde yapacağı etkiyi yüz müdürün bir araya gelse yapamaz. Hatırla, Koreli heyet buradayken görüşmeler krize girmişti. Sen başarmamış olsaydın Allah da biliyor ya zor duruma düşerdik.
Ama Suraya, Şabana ile anlaştık biz.
Osman Bey, bu bir haftalık bir olay. Bunu sonra da yapabilirsin. Lütfen. Bu defa ben çok korkuyorum. Hatırım için ha? Hem Bhopal orada nasılsa bir yere gittiği yok.
Tamam.
Kahvaltın seni bekliyor.
Osman Bey'in aklı fikri orada. Neden oraya hep birlikte gitmiyorsunuz? Bhopal'e. Onlar sizin de yakınlarınız. Siz de görmüş olursunuz.
Çand, sen kendi işinle ilgilen. Bhopal, Bhopal, Bhopal. Bhopal'de orta sınıfa mensup bir adamı Güney Bombay'in en büyük iş adamlarından birine dönüştürdüm ben. Yaşadığım sürece Bhopal'e bir daha adım atmak istemiyorum. Asla.
Anne gerçekten kalıp yemek isterdim ama uçağımı kaçıracağım.
Uçak mı?
Evet, Bhopal'e gidiyorum. Gidiyorum.
Sadece bir kez değil. Onları samimi bir şekilde defalarca bir arada gördüm.
Bu yanlışı o yaptıysa o zaman bedelini de o ödeyecek. Alya ile evlenerek.
Sen bu evliliği kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum.
Arabayı biraz durdurur musunuz?
İşte Allah'ın sevgili kulu gelmiş. Bugün cuma gecesi. Sen merak etme. Allah ne yaparsa yapsın, senin iyiliğin için yapar. Ama, ama ölene kadar inancına sahip çık. Olan her şey Allah'ın takdiridir. Ve olacak her şey yine onun takdiri olacaktır. İleride Allah'ın kararına karşı çıkacak birileri olsa da o her zaman sevdiklerinin yanında olacaktır. Bugünkü derin nefretin yerini yarın büyük bir sevgi alacaktır. Allah büyüktür, Allah yücedir.
Ali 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 Ali
Allah.
इश्क है।